Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir el Hypixel Build Battle oynayacağım. Ya da ne oynasam? Bir dakika, girmedi. Tekrar deneyelim. Bu sefer de girmedi. O zaman Lifeboat CG deneyelim. Bakalım ona girecek mi? Girdi. Lifeboat oynayacağız sizle. Survival Games. 45 saniye sonra başlıyor. Gördüğünüz gibi şarjım acayip az. 8.34 benim. Benim 9'da şeyim başlıyor. Hafta sonu kursu. Bu video cumartesi yayınlanacak. Zaten bu videoyu cumartesi çekiyorum da kısa olacağı için ve renderlamam falan gerekmeyeceği için. Başlıyoruz. Hop. Ah ya, şeyde kalmışız. Bu sabah bir uyku içimde. Hop. Hop. Öldük arkadaşlar. Bir el daha oynayacağım. Kısa oldu çünkü. 4 dakika falan olur muhtemelen. CGI 4. Ben bunu seviyorum. Şarja takayım. Çok az. Biraz oynayalım size. Şarja takayım. 32 geçiyor şu anda. Ve benim kursum 9'da başlıyor. Biz sizle birlikte teneffüs arasında video çekebiliriz. Teneffüs arasında sizlerle video çekebiliriz. Bu videoyu bir şey yaparım. Galiba renderlarım gibime geliyor. Ama renderlayamazsam da yok atarım.
Bu sabah bir uyku içinde ye şey ya. 2 dakika var daha. Neyse bir şey yazayım şimdi. Bilgisayar diyor. İsmimi bir dakika var. Gideceğim, bisiklete çıkacağım. Uyku içimde, her şey yerli yerinde bile. Uyku içimde, her şey yerli yerinde bile. İçimde. Gençler, videoyu sabahın şu anda saat 8:36 böyle çekiyorum. 8:36. Saat çok geç mi? Hayır. Erken mi? O da hayır. Orta bir saat, video çekmek için ideal bir saat. Hop hop hop, kafalık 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 ya. Taş kılıcı da alamadık galiba. Şu şeyi kapatalım, facecam'i. Artı şunu da kapatıp şu kenara koyalım. Ben giyeceklerimi giyeyim. Bu sefer kötü başladık, ciddiyim. Şey var arkadaşlar, bu videonun gösterdiği kaç dakika olduğunu göstermek için. O engelledi beni. Ve taş kılıcı alamadım. Keşke ilk başta taş kılıcı göstermişim de taş kılıcı alsaymışım. Chest. Boşaltmışlar chest'i. Şey var mı? Ben gideceğim.
6, 6, 4. Şöyle bir şey bir şey. Gençler şu chat'i kapatacağım. Chat'i kapat. Bakalım. O epic chest, epic chest çıktı. Ciddi ciddi epic yani. Kafalıkla beraber altın kılıç çıktı. Korkmama gerek yok artık çok fazla. Ama ben iyi PvP'ci olmadığım için gerçi biraz bir korkak tırsaklığım oluyor. İyi PvP'ci değilim çünkü. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Hiç kazanamadık. Çok kötüydü. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.